Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Bugün sizlerle beraber tabii ki de Minecraft oynuyoruz. Kanalda ilk daha video. Arkadaşlar, kendime bir dünya alacağım. Yani böyle harita, zombiler falan da öldü bu arada. Şimdi direkt başlayalım. Önce bir evlerimi falan yapıyorum. Böyle düz normal harita yapacağım. Şimdi önce bir evleri yapacağız. Bu evi böyle yaptım. Bir dakika, bir şey daha bakacağım şu anda. Bir de bir dakika, oluyor mu diye bakacağım. Düşündüğüm şey. Bu arada yolda yapacağız böyle. Daha ama gerek yok. Bir dakika, şunları bir devam ediyoruz. Arkadaşlar, şöyle ileriye şuraya bir ev yapacağım. Güzel bir şey. Hemen başlayalım. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 10. Ha, şurası bir 10 olsun. Şöyle dönelim. Şöyle kafama göre ayarlayacağım onları falan. Dur bir dakika. Şuralarda tabii ki de bozmuyoruz. Hızlıcana. Bir dakika, şunları da şöyle ayarlıyorum hızlıcana. Şimdi kapı şurada olacak. Kapı da çok ters oldu ama olacak, yapacak bir şey yok. Şöyle şurası bir dümdüz olacak mecbur. Kapı tarafı. Şöyle camlık bir yer yapacağım oraya. Şöyle oraya bir camlık. Buraya da bir camlık yapalım. Ne oluyor? 1, 2, 3. 1, 2, 3. Gördüğünüz gibi tam ayarlanmış bir şekilde yapmış gibi oldum. Buraya da şöyle dümdüz bir şey çekiyoruz. Ama tabii ki de şöyle yapsak, bir de şuradan tam oldu burada. Burası da full duvar olacak. Böyle duvar, düz normal duvar.
Arkadaşlar video izlenirse bu video serisi de gelecek tabii de zaten gelir diye. Çünkü dünya oluşturacağım kendime, yani şey oluşturacağım. Gelir diye de tahmin ediyorum. Gördüğünüz gibi böyle. Şimdi camlarını hemen yapıyorum. Evimizin camları da tamam ama ben bir de şöyle bir şey yapmak istiyorum. Hop hop. Oraya şöyle aynen oraya bir tane hediye. Şimdi önüne evin şöyle şuraları etrafını tabii ki de buraya bir şey yapacağız. Beton. Beton gibi bir şey. Yani nasıl bir şey olabilir? Bir dakika. Şundan şöyle. Şöyle arkadaşlar. Böyle. Etrafını bununla şöyle ikişer ikişer çekeceğim. Hızlıca çekiyorum hatta şöyle. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çektim etrafına. Güzel de oldu böyle. Hemen bir de kapımızı yapayım. Kapımız da tabii ki de güzel bir ev olduğundan dolayı şöyle bir şey mi yapsam? Böyle bir şey bence iyi oldu. Bence, bilmiyorum. Bence iyi. Güzel bir ev oldu. Şimdi hemen üstünü örtüyoruz şu beyaz şeyle. Örtelim şunları falan. Örtelim hızlıca. Bu arada inşallah sesim de sizlere iyi geliyordur. Arkadaşlar bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Discord sunucumuzun da linki olması lazım aşağıda. Unutmazsam koyarım. Discord sunucumuz, oradan da gelebilirsiniz. Ve arkadaşlar tamam, şimdi içine ışık sistemi yapmamız lazım. Yani ışık. Işık sisteminde meşale tarzı gibi bir şey yaptım. Bir de üst kata giden yolu şimdi yapacağız. Üst kata bir de yapacağız. Üst katı da nasıl yaparız? Neyle yaparız? Hemen onu da bulayım ben. Üst katta bununla çıkarız arkadaşlar. Şöyle yapacağım. Bir dakika. Cam tarafına değil. Aynen. Buradan çıksak tam olacak. Evet. Şöyle. Hop. Bak oldu. Bir de arkadaşlar bir de şunları şöyle giderse şunları yanına da yapalım.
Hop, bayağı iyi oldu. Gördüğünüze göre hemen bir dakika, hemen sabah. Şuradan saat gündüz. Gördüğünüz gibi gündüz yaptım. Hemen şuraları da yapayım arkadaşlar. 1, 2 aşağıdaki gibi yapacağız. Bunu hemen şuraları da yapıyorum. Ama yanlış oldu. Şurayı çünkü bir de yapacağım. 1, 2, 3. Hızlıca şöyle şöyle hemen. Üst katın zaten camları ayrı yani. Güzel, daha da değişik olacak. Tümlü olacak yani. Böyle tümlü cam. Öyle yani üst kat böyle olacak. Tümlü olarak. <clears throat> Tümlü olarak direkt yani böyle şimdi anlatacağım onu da. Şuradan da şöyle yapacağım. Hop. Gördüğünüz gibi şöyle işte burada ön taraf böyle olacak. Ay şimdi camlarını da hemen koyalım. Ben arkadaşlar hemen camları da koyayım. Camları da yaptım. Süper. Yani işte şurası şöyle tüm cam oldu arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Yani şunlar gibi şöyle olmadı, tüm cam burası. Neden altı? Çünkü öyleyse daha güzel şekil verir. Böyle yaptım. Bir de balkon falan yapacağım şimdi. Bir dakika, şuranın hemen üstünü de örtelim. Hızlıca üstünü. Hızlıca örtüyorum üstünü. Tabii ki de hızlıca örtelim şöyle. Belki havuz da yaparız diye düşündüm bu ev ama o kadar da yani değil, villa gibi ama. O yüzden yapmayabilirim. Yani iç düzenlemeleri zaten banka manka yapacağız daha. Çok güzel şeyler yapacağız. Marketler. Kendimiz yapacağız. Şimdilik önce bir evleri falan yapalım. Böyle gördüğünüz gibi. Şimdi üst girelim bakalım evimize. Şimdi çık üst kata.
Nereye balkon olabilir? Ben burayı balkon diye düşünüyordum ama balkon olmasın ya bu evde, böyle daha iyi. İşte arkadaşlar böyle evimizde biz de şimdilik böyle yaptık. Daha da tabii ki de güzel evler gelecek, yani güzel yapacağız evler falan. Okey. Şimdi daha güzel oldu. Bir de şöyle bir şey mi yapsam? Bir dakika. Bir de şöyle bir şey yapayım aynen. Dur ya, orayı kırdım. Neyse ben orayı yaparım. Arkadaşlar şimdi daha güzel olduğuna şey yapabilirim. Onları da döşeyince bayağı iyi, şöyle bir açıda güzel. Arkadaşlar bugünkü videomuzda böyle buraya kadardı. Ev yaptık. Diğer videomuzda banka mı yaparız bilmiyorum. Diğer videoda da ne yapalım yorumlarda belirtin. Abone olup like atmayı unutmayın. Discord sunucumuzda linkini koyacağım. Oraya da gelmeyi unutmayın. Şu anda saat zaten kaç görüyorsunuz? 5:35. Üstte gördüğünüz gibi bak bir daha göstereyim. 5:35. Video çekiyorum sizlere. Ve siz de tabii ki de like atmayı, abone olup like atmayı unutmayınız. Kaç aboneyiz? 48 abonemiz, ne 49, 48, 50 olursak sevinirim. Böyle. Bay bay.